She's acting like a pro. Ooh, baby, let's go.
Evet, herkese merhaba arkadaşlar, bu ailesi hepiniz yepyeni bir Kargo Simulator videosuna hoş geldiniz efendim. Bugün sizlerle beraber Cargo Simulator iki bin on dokuzda yine kilometre cimrilerindeyiz. Edirne'den çıkıp direkt İstanbul'a doğru gitmiştik fakat yanlış yapmışım, Tekirdağ'a yaklamışım hocam. Sorry sorry diyerek yarı yoldan e, döneceğim kilometre cimrilerimizin serisi gereği. Full köşelerden gittiğimiz için. E, şimdi Tekirdağ'a gideceğiz. Tekirdağ'da videomuzu bitireceğiz. Bir dahaki kilometre cimrileri videomuzda da Tekirdağ'dan İstanbul'a doğru gideceğiz. Çok karışık buralar ya. Hep köşeden gidemediğimiz için mecbur bazı yerlere sapmak zorunda kalıyoruz hocam. Şimdiden videoya başlamadan önce bir like at be kardeşim, bir like at be. Yorumlarda da bu arada görüşlerinizi belirtebilirsiniz hocam. Ee, soru cevap videosu da gayet güzel izlendi bence. İlk iki günde beş yüz elli altı yüz görüntülenme. Ee, dört beş dakikada izlenme. Yani ortalama görüntülenmesi. Bu da çok iyi bir rakam. Hepinize teşekkür ederim. Soru soranlar ve full screen herhangi bir şekilde izleyenler için teşekkür ederim hocam. Abonemiz çok yavaş artıyor. Full abone istemediğim için, yani her videoda bastıra bastıra abone istemediğim için
Siktir lan. Alın lan bunu. Bundan bir bok olmaz ya.
gerçekten e, kanalı, videoları beğenenler abone oluyor. Bunun için de gerçekten teşekkür ederim hocam. Şimdi buradan sola vereceğiz kendimizi. Hmm, bu arada Berkay'a da hep yazacağım yazacağım arayacağım arayacağım, bir türlü müsait olamıyorum. Bir kargoyu çağıracağım onu, gel diyeceğim, konvoy yapalım, video çekelim gibisinden. Ama bir türlü müsait olup arayamıyorum onu, bayağıdır da konuşmuyoruz şu an onunla. En son şarkı çıkardı. Ee, oradan beridir daha hiç e, arayamadım onu. Hiç boş zamanım olmadı. Arayıp onu da kargoyu çağıracağım. Onunla da bu arada kargo istiyorsanız yorumlarda yazın. <laughs> Ben bir şekilde ikna ederim onu. Oradan sıkıntı olmaz. Ekipli konvoylar da gelecek fakat şu an ekip bir dağıldı. Bilmiyorum ne halde ne olacak. Hiçbir fikrim yok. Gerçekten ona da, ona da moralim bozuluyor. Çünkü bakın ben e, ekrana koyacağım. Koyacağım, solda görürsünüz. B Z K listeyi form ile kayıtlı olanlar, V I P kayıt bunlar. Bunlar her hafta konvoya gelmek zorundaydı arkadaşlar ama ilk hafta hepsi geldi. İkinci haftadan işte ben gelmeyeceğim, işim çıktı, işte ben buradayım, işte telefonum bozuldu, işte şarj şey, internetim bitti bahanelerle gelmemeye başladılar. Bunlar da gerçekten yani e, onca kayıt olmuş. Yani şu an gelse dese gel Emirhan oynayalım kargo falan, yani güvenmem açıkçası, anladın mı? Şu solda gösterilen isimlere. Tabi aralarından hep gelenler var, onlara saygım sonsuz. Semih olsun, Berkay, Efecan, zaten hep videolardan gördüğünüz isimlerde o full katılanlar.
Ama diğerlere güvencim azaldı. Çünkü e, ben biliyorsunuz e, kargoya başladığımdan beri çok öyle ekip kurmadım. En fazla iki yüz defa kurmuşumdur. Onları da hemen kapatmışımdır. Çünkü e, yani biliyorum, anladın mı? Adam geliyor işte, gel diyor oynayalım. Tamam diyorum, ben kimseye şu ana kadar oynayalım diyene hayır demedim. Tamam diyorum, bir yer belirleyelim, saat belirleyelim. Gel, girelim oynayalım diyorum. Tamam diyor, öyle kalıyor. Bu ekibe de öyle dediniz abi, ekip aç, ekip aç, ekip aç, ekip aç, aç, konvoy ekip aç. Açtım. İlk bir iki hafta herkes geldi. Ondan sonra patır patır döküldü. Zaten böyle olacağını bildiğim için fazla da üstüne yoğunlaşmadım. Ee, bakalım yine ekibimizi kapatmadık ama e, yine toplaşırsak, yani gelenler olursa konvoy yapabiliriz. Siz de dediğim gibi konvoy yapmak istiyorsanız benimle Discord'a gelmeniz şart arkadaşlar. Discord'a gelmeyenlerle konvoyu maalesef yapmıyoruz. Çünkü sesli bir şekilde konuşuyoruz bir. İki, kodu oradan veriyoruz. Üç, e, tüm her şeyi oradan ayarlıyoruz. Atıyorum bir aksaklık çıktı. Discord'da sunucumuz hemen duyuru kısmına duyurulu geçiriyor. Anladın mı? İşte atıyorum şu saatte şu konvoy iptal oldu. Nedeni bu bu bu. İşte oradan özelden konuşuyoruz falan filan. Discord'a gelmeniz gerekiyor. Çoğu kişi Discord'u bilmiyor. Yani basit bir uygulama, anladınız mı? Yani Skype gibi bir uygulama, yani WhatsApp gibi bir uygulama. Ee, oynamamız için o şart. E, onu yükleyin derim size. Yani senin telefon numaran yoksa bile, yani e-postan büyük ihtimalle vardır ama hep, hadi diyelim e-postam da yok. Yani annenin babanın telefon numarasını gir. Bir şey olmuyor, korkmayın. Sadece annenin babanın artık kimin girdiyse o telefon numarasına kod gelecek. O kodu girmen lazım. Sadece bunun için. Sonra zaten telefon numarasını kapatabiliyorsunuz Discord'dan. Yani gelebilirsiniz hocam. Bu arada ben uzaktır dedim, yapıştırayım dedim de daha be <laughs> daha beş dakika oldu, Tekirdağ'a geldik. O zaman Tekirdağ'ın çıkışına doğru gidelim. Ee, tam İstanbul'a sağa dönecekken o tarafta bitirelim videomuzu. Çok da kısa olmasın videomuz. Yani beş, altı, yedi, sekiz dakika olsun yani. Bu, bu arada buraya kadar izledi, izlerseniz yorumlarda belirtin kendinizi. Yorumlara katılın arkadaşlar yani. Ee, sosyalleşme amacıyla o yorumlar var. Orada yazın, konuşun, bir şeyler yapın ki kanalımızın da, yani neden bunları söylüyorum? Tabii ki de boşa söylemiyorum bunları. Ki kanalın ee, nasıl desem görünürlüğü artsın. O kadar öne çıksın kanal, o kadar yani, çünkü nereden baksan bu Kargo Simülatör'de güncelleme e, bilgilerini verenlerin yüzde sekseni yanlış. İşte yüzde yirmisi de o bilindik kanallar, onlar da tam kesin değil, ben de dahil bunun içine. Onlar da tam Allah Onlar da tam kesin değil, işte ne bileyim Berkay olsun, e, Tekno oyuncu olsun, ben olayım, bunlara daha çok şey yapın. Ya diğerleri de tabii yapımcıyla iletişime geçebilir ama takip etmediğim için bilmiyorum, ama benim bildiğim doğru bilgiyi sunanlar dört beş kişi arkadaşlar. Ee, yani çünkü zaten sizin de bunları videolardan anlamanız gerekiyor. Adam abi e, en son kargo videosunu dokuz ay önce çekmiş. Tık duyuyor güncelleme bilgisini. Oyunu bile silmiş telefondan yani. Direkt yüklemiş. Yani anlayabilirsiniz bunu. Baştaki tırla direkt. İşte ne bileyim kilometresi daha şey Ankara'dan direkt böyle başlıyor adam. Diğer videolarda izledi. Yani diğer izlediği videolardan, tabi isim vermeyeceğim ama diğer izlediği videolardaki bilgileri orada konuşmaya başlıyor. İşte clickbait yapıyor, başta başka şeyler yapıyor falan filan. Ee, yani dediğim gibi çok yalan dönen bilgi var. Ee, o yüzden doğru bilgiyi bulmak zor ama e, dedim güvendiğiniz kanal, kanallara inanın. Şimdi yani ben de bilmediğim bir bilgi hakkında düşük kanal olsam, çok şükür bana göre yüksek kanalım benim. Ee, düşük kanal olsa biri bana güncelleme ne zaman gelecek dediğinde ben ona yalan da atsam o adamı bir şekilde kanalıma çekmeye çalışırım açıkçası. Onlar da bunu yapıyor zaten. O yüzden e, herkese inanmayın hocam. Yani çok yalan dolaşan bilgi var. otuz dokuz litre mazot kaldı ya. Lanet olsun. Şu arabanın deposunu bir dolu göremedik ha. Bu arada ben her yerde ciddi konuşuyorum yani. <laughs> Videolarda falan hiç gülmüyorum. Niye böyle? Ama ben gerçekte de böyleyim. Yani gerçek yani e, bir espri falan yapılsa bile ciddi bir şekilde dururum. Yani bilmiyorum. Mizacım böyle. Yapacak da bir şey yok hocam. Siz beni böyle seviyorsunuz. Şimdi yüz elli yüz altmış ile şu çıkışta bitireceğiz. Param ne kadar benim ya? Aga be. altı bin liram varmış lan. Şuradan diyecektim bir çekiciyi değiştirelim, rengini falan değiştirelim. Öyle cimlerine başlarken iki yüz üç yüz bin küsür param vardı. Tabi tır aldık ama bilmiyorum, <laughs> galiba zararla çıkacağız bu kilometre cimrilerinden. Şırnak'ta bitecek bildiğiniz gibi. Bakalım Şırnak'a doğru ufak ufak artık yola çıktık. Dönüş yoluna çıktık daha doğrusu. Kilometremiz de epey bir oldu. Hatta kaç oldu bakalım bakalım. Gördüğünüz gibi hocam kilometre yirmi, yirmi bir bin dört yüz kırk beş olması gerekiyor. Sanırım pek iyi değildir ama inşallah <laughs> doğru okumuşumdur. Öyle bir kilometre oldu. Bakalım kaç kilometrede döneceğiz. Tabi bundan Ee, seriyi bitirdiğimizde dediğim gibi dört beş bin kilometresini çıkaracağız. Çünkü işte bak mesela e, Edirne'nin ilerisinden geri döndüm falan. İşte mazot almaya gittik, işte galeride gezdik falan. Bunlar hep tabi yol dışı olduğu için onları ben çıkaracağım serinin sonunda. Bakalım sezon finaline girmezsek ki inşallah girelim. Neden girelim diyorum. Çünkü güncelleme gelirse sezon finaline gireceğimiz için güncellemenin bir an önce gelmesini istiyorum. Evet hocam, videomuzu artık burada bitirelim. Tekirdağ'daki ve Edirne'de oturanlar varsa yorumlarda kendilerini belirtsinler. Videomuz bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Video like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Discord'umuza da gelirseniz Cargo Simulator oynarız beraber. Sağlıcakla kalın efendim.
She's acting like a pro. Oh, baby, let's go.